Çin tuzu gündemi oldukça meşgul etmekte, bu sebeple kişiler obeziteye doğru ciddi bir ilerleyiş almaktadır. Hal böyleyken konuyla alakalı Anadolu'da bugün mikrofonlarına konuşan diyetisyen Arife Demir, Çin tuzunun zararlarını dile getirdi.
Çin tuzu genellikle hazır paketli gıdalarda, işlenmiş ürünlerde bulunmakta. Et, tavuk, döner, konserveler, balık, ızgaralar, yine paketli cips, kraker tarzı gıdalarda bulunmakta. Mayonez, ketçap, hazır çorbalar ve ne yazık ki bebek mamalarının bazılarında da bulunabilmektedir. Özellikle hazır paketli gıdalar, işlenmiş ürünler dediğimiz sucuk, salam, sosis gibi gıdalarda çok bulunmakta ve bu gıdaları tüketen grup olan çocukları da çok büyük olumsuz etkiler beklemekte. Özellikle Çin tuzu doygunluk hissini baskılamakta. Zaten en önemli sebebi de bu. Doygunluk hissini baskılıyor, beyni, sinir sistemini etkileyerek bağımlılık etkisi oluşturabiliyor. Bu nedenle de başta Alzheimer, Parkinson, epilepsi gibi nörolojik hastalıklara, psikolojik hastalıklara, obezite, tip 2 diyabet, hipertansiyon gibi çeşitli hastalıklara neden olabilmekte. Yine çocuklarda büyüme hormonunu bozarak davranışsal problemlere de neden olabilmekte. Az önce saydığım besinler, hazır paketli gıdalar, işlenmiş gıdalardan uzak durmak bunun ilk adımı. Dediğim gibi bu grubu en çok çocuklar tüketmekte. Ailelerin bilinçlenmesi gerekmekte. Çin tuzu etikette E621 koduyla karşımıza çıkmakta. Özellikle etiketin okunması, aldığımız gıdaların etiketine bakılarak içeriğinde ne var, ne gibi etkileri var tarzında bir beslenme okuryazarlığının geliştirilmesi ebeveynler için çok önemli. Biliyorsunuz okul dönemine giriyoruz, okullar açılıyor. Çocukların beslenmesinde ne yazık ki hazır paketli gıdalar çok sık karşımıza çıkıyor. Özellikle öğretmenlerin aileleri uyarması, bir beslenme programının gerekirse diyetisyenler tarafından oluşturulması ve ailelerin çocukların beslenmesine evde hazırladıkları besinleri koymaları son derece önemli. Yine çocuklara olumlu bir örnek oluşturacak, teşkil edecek kişi ebeveynler. Ebeveynlerin de bu gıdalardan uzak durmaları son derece önemli. Dışarıda yapılan fast food ürünlerin evde muadillerinin daha temiz bir şekilde muadillerin yapılabilmesi bir seçenek olabilir. Çocuklar da bu gıdalardan uzak durur. Monosodyum glutamat dediğimiz kimyasal bir madde. Gıdalarda umumi tat dediğimiz 5. bir tat hissi var. Onu katıyor aslında. Bu olumsuz etkileri de o kimyasal içeriğindeki glutamattan kaynaklanmakta.